Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator 2020'deyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni harita ve yeni modlar ile karşınızdayım. Sizin de görmüş olduğunuz gibi şu anda dükkanın, yani mağazanın olduğu yerdeyiz. Şöyle 4 tane tekrardan sprey, suni gübre, kireç ve tekrardan tohum depolarımız var. Buradan da mibzerleri dolduracağız arkadaşlar. Yani buradan dolduruluyor. Ondan sonra araç yıkama yerimiz ve güzel de bir iki tane garajımız var arkadaşlar. Şu anda haritayı pek gezmedim. Sizinle geziyorum. Burası da garaj mı? Burası bir yer ama bir bakalım. Yani şu anda haritada hayvancılık gibi bir yer yok. Ama burası hayvancılık olma ihtimali bir ihtimal. Başta bir mağazamızı gezelim arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz. Gezdik. Sizin de görmüş olduğunuz gibi maalesef ki bu sefer modlu haritamızda para bug'ı yok. Sadece 0 liraya bunu alırsınız. 32, 33, 32 bin liraya da satma ihtimaliniz var. Maalesef ki para bug'ımız bulunmamakta. Ama kepçe modumuz filan onlar var. Şöyle bir haritamızı küçükten bir dolaşalım. Sizin de görmüş olduğunuz gibi şöyle ortadan ikiye <laughs> ayrılmış bir yerimiz var. Ama neye takılıyorsun sen ya? Hiçbir şey yok, takılıyor.
Bu kamyonun hızına bakalım bir. 80 kilometre diyor ama yavaş başlıyor. Evet, sizin de görmüş olduğunuz gibi yokuşlar, tepeler, mepeler var arkadaşlar. Evet, yavaştan bir hızlanmaya başladık sonunda. Evet, burada da güzel bir köprümüz varmış. Ta sizinle yeni geziyorum. Ama nedense su gözükmüyor. Onu ben de anlayamadım. Evet, güzel bir şeye sahip mi desem, güzel değil mi desem, vallahi bilemedim. Ama tarlalarımız bayağı bir var. Hayvancılığa benzeyen mesela bu hayvancılık mı bilmiyorum ama hayvan alamıyoruz maalesef ki. Onu bir yerden iletmemiz gerekiyor galiba. Ama canlı hayvan romorku da yok. O da var. Acaba nereden? Ben de şimdi merak ettim. Ve burada da benzin istasyonumuz bulunmakta. Şöyle tırımızın içini de gösterelim. Bir dakika. Hemen şöyle Scania. Güzelce bir tırımız var. Aa, kapının içinden geçtik. Süs niyetine konulmuş bir kapı. Ama içinden geçilebiliyor. Tır sonradan sonradan hızlanıyor arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz. Evet, burası da neresiymiş? He. Tamam. Kapı zannettim. Ya çarpma be kardeşim be. Dönüyoruz ya. Heh, geç. Heh. Hemen içten sürüş. Devam. Yani tırımız güzel. Tabi bazı yerlerde kasma sorununu yaşayabiliyoruz.
Heh, evet. Şu anda neredeyiz? He, diğer yere gelmişiz. Bunun şimdi girişi nerede ya? Şimdi bunun girişini de bulmak şey. Yani sizin de anlayacağınız arkadaşlar, haritamız bayağı bir büyük. Yani şöyle haritalardan da göstermeyi unuttum, pardon. Şöyle bayağı bir geniş alana sahip. Evet, görmüş olduğunuz gibi artı butonları tarlalar oluyor. Yani bayağı bir büyük. Bayağı da bir geniş tepeleme, düzleme yollarıdır, tepeleridir, dağlarıdır var arkadaşlar. Yani dağlar derken yukarı çıkış. Evet. Hemen şuradan içerisinde gösterelim. Bir de şu ileride ne varmış? Şöyle parıldıyor. Onu merak ettim. Ama yani hayvan yeri var gibi, yemlikler memlikler, ama maalesef ki almaya şeyimiz yok. Alamıyoruz. Keşke olsaydı. Sonra tekrardan güzel bir garajımız. Yani 2-3 tane garajımız. Şöyle pardon, 2 taneymiş. Şuradan da süs yapmış. <laughs> Süs yapılmış buraya da. Burada da tekrardan güzel bir tarlamız var. Hemen içine girip hasadınızı yapabilirsiniz. Tabii şu anda ekili mi bilmiyoruz. Bir bakalım. İşlendi mi işlendi bir çıksın. Heh. İşlenmiş. Yani tüm tarlalar işlenmiş. Buğday var. Yulaf var. Demek ki bu yulafmış. Yani tüm tarlalar ekili. Tabii onları almak lazım. Maalesef ki hayvan alamıyoruz. Demek ki hayvancılık yok. Zaten hayvana benzeyen bir yerde yok. Yani buradan tekrardan sularınızı doldurabilirsiniz. Ben de başta ona benzetmiştim ama yakınına gidince anlamak istedim.
Evet, başka gezecek bir yer. Yani tamı tamına her yeri gezdik. Tarlaları zaten hiç konuşmayalım. Tarlalar bayağı bir büyük. Git git bitmiyor. Şöyle bir şurada da ileride de bir yer var. Orası da satış noktası olması lazım. Ve bu arada bir tane satış noktası yerimiz var. Diğerleri demek ki hayvancılık olacaktı. Sonradan yapılamadı. Hemen şöyle. Şuradan gidiliyordu galiba. Bir haritamıza bakalım. Aynen. Bu yoldan devam. İleride görmüş olduğunuz üzere. Hemen bu yoldan devam edeceğiz ve diğer satış noktası orası, satış noktası tabii ki de. Orada boşaltma yerleri falan var. Yani satış noktası. Ürünlerimizi sattığımız yer. Evet, aynen. Geldik. Hop, ne oldu be ya? Düzgün dursa bir şey yok, çarpıyor ya. Hemen buraya geldiğinizde arkadaşlar burası tartı noktası. Buradan işte ölçme ihtimaliniz vardır. Sonra sol tarafımız garaj. Ondan sonra burası da arkadaşlar boşaltma yeri. Hem satıyorsunuz, yani iki taraftan da satabiliyorsunuz. Aynen. İki taraftan da boşaltma yeri var. Sonra başka gezecek yer kalmadı arkadaşlar. Keşke hayvancılık da olsaydı ama bir sonraki haritalarda olabilir. Onu da söyleyelim. Hayvancılık gerçekten önemli. Hemen şöyle duralım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada haritanın linkini 2100 abonede ve 80 like'da vereceğim. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.